Meksika'da gezmeye devam ediyoruz. Chichen Itza'dan sonraki durağımızsa bir cenote olacak.
Cenote nedir derseniz dev obruklar düşünün. Ve bu dev obruklara suyun dolmasıyla oluşan doğal havuzlar. Gerçekten doğa bütün cömertliğini gösteriyor senotelerde.
Öğlen yemeğini yiyeceğimiz yer işte arkamızda görmüş olduğunuz harika bir restoran. Ama sadece bir restorandan bahsetmiyoruz. Burası Cenote. Cenote dedikleri obruk adındaki enteresan, ilginç oluşumlar. Yani bir çöküntü ve yeraltı suları artı yağmurlarla oluşmuş büyük, geniş, derin havuzlar. Orada aynı zamanda yüzeceğiz. İşte günün sürprizi, yüzme zamanı.
Cenote'ye göz atmadan önce cenote'nin bulunduğu alanda öğlen yemeğimizi alıyoruz.
Evet, bu cenote aynı zamanda bir restoran dedik. Görüyoruz ki ilk girişte aynı zamanda restoranın ötesinde bir de otel. Evet, otel e, rakamları da yazıyor. bin üç yüz elli pezoyla bin yedi yüz, hatta iki kişi kral yatağı adlandırılan bir oda, dubleks diyor. üç bin üç yüz peso. Hani burada Meksika'da şöyle bir rahatlığınız var. Harcadığınız her şey birebir Türk lirası gibi.
Antik kentin büyüklüğü bizi acıktırdı. Öğlen yemeğinin ardından cenote'de harika bir yüzme molası vereceğiz. Bilekliklerimizi takıyoruz ve öğlen yemeğinin bulunduğu alana geçiş yapıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi böyle bir bileklik verdiler. Bu bileklik ne işe yarıyor derseniz hem aynı zamanda e, burada içeride e, yemek yiyeceğiz. Yemekle ilgili tabii ki bir kupon var bu bilekliğin ucunda. E, bir de ne var? E, e, burada yüzülebiliyor. Kıyafetlerinizi bırakabileceğiniz bir dolap var. O dolabın kullanım hakkı e, ve elbette cenote'de yüzme hakkı. Bütün bu haklarımızı kullanacağız tek tek.
Burada açık büfe, harika yemekler söz konusu.
Yemeklere bakalım ne varmış. Salata var. Rus salatası. Bunu bitmiş. Burada neler var? Pilav. Evet. Balık var. Tavuk var. Ondan sonra makarna var. Spagetti, tatlılar ve meyve var. Evet. Afiyet olsun.
Turumuzdaki dostlarımıza uzatıyoruz mikrofonu.
Bakalım onlar burayı beğenmişler mi?
Neler yapıyorsunuz? Biraz önce işten biraz bahsedelim.
Evet. Ee, biz otobüsle Avrupa turları genel olarak yapıyoruz ve tüm Avrupa'ya paketlerimiz bulunmakta. Yaklaşık seksen altı tane ülkeye tur düzenlemekteyiz.
Peki bu turdan bahsedelim biraz da. Şu ana kadar ne durumdayız?
Evet.
Nasıl bulduk?
Şu an e, harika. Cancun'dayız, Meksika'dayız. Her şey çok güzel. E, mevsim olarak da çok iyi bir zamandayız ve her şey mükemmel.
Cenote için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Öncelikle kıyafetlerimizi dolaba kilitliyor.
Bir anahtar veriyorlar.
Ardından cenote için can yeleklerini alıyor ve duş alıp cenote için hazırlıkları tamamlıyoruz. Ve cenote'ye doğru yürüyüşe başlıyoruz.
Cenote bizim e, Türkçesi hani obruk, e, yerin çökmesiyle oluşmuş koskoca delikler. E, tabii bu deliklere zaman içinde e, su doluyor, yeraltı suları doluyor. Yeraltı sularıyla beraber de yağmur suları birleşiyor ve muhteşem bir coğrafi görüntü söz konusu. E, gelin şöyle bir tepeden bakalım.
İşte burası cenote. Bir cennet. Çok ilginç bir oluşum. Doğal, dev bir havuz diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, senotelere girmek için belli kurallar var. Her şeyden önce kıyafetinizi değiştiriyorsunuz. Ondan sonra size böyle bir anahtar veriyorlar. Bu anahtara eşyalarınızı koyuyorsunuz. Sonraki aşama ise birazdan göstereceğimiz can yeleğini giyiyorsunuz. Ondan sonra senoteye atlıyorsunuz. Cumburlop. Şimdi can yeleğimizi hadi gelin alalım. Can yeleğimizi de aldık gördüğünüz gibi. Can yeleğini aldıktan sonra can yeleğini tabii giyiyoruz. Ondan sonra duş almak şart. Gördüğünüz gibi duşumuzu aldık. Gayet güzel. Bu havada iyi oldu. Bekle bizi senote. Geliyorum. Doğanın bir hediyesi diyebiliriz hakikaten, şu görüntüye bakın. Çok derin olduğu biliniyor. seksen metre gibi diyelim. Ee, zaten buradaki ana amaç hem bu serinlikten yararlanmak hem de o yüksekten atlamak arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi heyecan bastı bizi.
Yüksekten senoteye atlamak bu işin bir geleneği. Dostlarımız da bunu yapıyor.
Arkadaşlar doğanın bir mucizesi, harika bir doğa olayı. Cenote yüzyıllar içinde çöken ve oluşan obrukların hem yeraltı suları hem de yağmur sularıyla oluşturduğu doğal havuzlar. Burası gerçekten bir cennet. Muhteşem Cancun turunda Chichen Itza dönüşü mutlaka uğramanız gereken bir lokasyon diyoruz ve harika görüntülerle baş başa bırakıyoruz sizleri. Nasıl, heyecan var mı?
Evet, biraz.
Şöyle bakalım mı yüksekliğe beraber?
Bakalım.
Gel beraber bakıyoruz yüksekliğe. Oo, bayağı yüksek gözüküyor. üç, iki, bir, hoppa.
Ve sıra bende. Ben de yükseklik korkusu olduğu için atladığım yeri biraz daha alçaktan seçiyorum.
Arkadaşlar atlıyorum. Ne yapıyorsam sizler için.
Çok yüksek olmadı mı Ataman Bey?
Evet, biraz yüksek oldu. Bu beni kesmedi ama yani ilk level bu. Birazdan bir iki basamak üstü çıkacağız.
Gerçekten su çok keyifli. Cenote'de yüzüyoruz ve yorgunluğumuzu atıyoruz. Cenote'den keyifli manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza. Artık yavaş yavaş dönüş yoluna geçiyoruz. Dönüş yolunda uğrayacağımız çok özel bir kasaba var. Burası Valladolid. Valladolid son dönemde turistlerin ilgisini çeken, Batılıların özellikle ev aldığı harika bir kasaba.
Meksika'da e, Cholula'yı görmüştüm. E, çok benziyor. E, tek katlı evler, renkli boyanmış, her biri farklı renklere boyanmış. Son dönemde e, turizmin de yıldızı olmuş. bin dört yüzlü yıllarda İspanyolların kurduğu bir şehir olarak biliniyor. Ve son dönemde Avrupalılar, Amerikalılar, Kanadalılar bu bölgeden, Valladolid'den ev alıyorlarmış.
Otobüsümüzden iniyor, Valladolid'i sokak sokak geziyoruz. Valladolid'de mekanlar da çok güzel. yüz yüz elli yıllık binalar son derece iyi korunmuş. Restoran ya da kafeler haline dönüşmüş. Valladolid'den keyifli manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza. Valladolid'e veda ediyor. Cancun'da harika bir akşam yemeğinde ağırlıyoruz sizleri. Geleneksel mariachi gecesi.
Meksika'da akşamı bulduk ve harika bir restorana davetliyiz. İşte arkamıza görmüş olduğunuz restoran tam bir Meksika restoranı. Mariachileriyle, harika Meksika yemekleriyle bizleri bekliyor. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Tüm gün acıktık. Hadi bakalım, harika bir Meksika yemeği ve müziği zamanı.
Mariachi, yani Meksikalı sokak müzisyenlerinin eşlik ettiği eşsiz bir akşam yemeği.
İşte mariachiler müzikleriyle bizlere bu gece keyif katacaklar. Değerli izleyenler, akşamı bulduk. Meksika'da, Cancun'da muhteşem bir Meksika gecesi. Arkamızda görmüş olduğunuz mariachiler, e, yani müzisyenler ve muhteşem Meksika yemekleri eşliğinde keyifli bir akşam bizleri bekliyor. Bakalım bugün neler ikram edecekler bizlere ve bu keyifli restorandan güzel manzaralar getiriyoruz. Biliyorsunuz ne yapıyorsak sizler için.
Son derece lezzetli, son derece güzel yemekler var masada. Bu yemekleri tek tek tadıyor, Meksika mutfağının tadını çıkarıyoruz.
Mariachiler de bizlere eşlik ediyor. Bu keyifli geceyle bir günü daha tamamlıyoruz. Yarın bir başka durakta olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın. Meksika'daki harika turumuzda üçüncü güne merhaba diyoruz.
Günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir sabaha merhaba diyoruz. Bir günlüğüne Chetumal'e geçeceğiz ve çok keyifli, çok güzel yerler göreceğiz. Meksika'ya daha önce geldiğimde uğramadığım yerler, benim için de ilk olacak yerler. Hakikaten bölgenin en gözde tatil beldelerini ziyaret edeceğiz. Sımsıcak bir hava, sabah saatlerinde bile şu anda sıcaklık yirmi üç yirmi dört derece, sıcak ve keyifli bir gün bizleri bekliyor. Chetumal'de ne var?
Cancun'un otuz yıl öncesi gibi daha sakin, daha huzurlu ama yolumuz üzerinde sayılabilecek iki tane önemli yer var.
Oo.
Bunlardan bir tanesi Tulum. Tulum herkes bilir aşağı yukarı Meksika'yı bilenler.
Hı hı.
Ve Playa del Carmen.
Hı hı.
Playa del Carmen e, çok güzel plajı olan, sahili olan, kumsalı olan bir bölge. E, daha sonra Tulum'a doğru devam edeceğiz. Tulum'un böyle eski bir çarşı ve hani Tulum'un o iç şehir havasını yaşayacağımız bir bölge var. Orayı bir uğrayacağız. Ee, yaklaşık dört buçuk saat, beş saat trafiğe göre bir süremiz var. Bazı aralar vererek daha keyifli geçmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bugünkü planımız bu. Chetumal'e doğru yol alalım.
Yola çıkıyoruz.
Cancun kadar meşhur olmasa da son yıllarda yıldızı parlayan Playa del Carmen gerçekten bir cennet. Keyifli bir yolculuğun ardından Playa del Carmen'e merhaba. Playa del Carmen merkezden ziyade sahil bandını gezmeyi istiyoruz. Çünkü Playa del Carmen'in en önemli yanı harika plajı ve muhteşem denizi.
İşte bembeyaz kumlara merhaba. Playa del Carmen'in eşsiz denizini görüyoruz. Plaj turuna başlıyoruz.
Playa del Carmen'e hoş geldik. Hoş bulduk. Gerçekten hoş bulduk. Çünkü daha merhaba derken plajın hemen kenarında minibüsümüzden indik. Bembeyaz kumlara basarak kordona doğru gidiyoruz, ilerliyoruz. Zaten sağlı sollu oteller var değerli dostlar. Bu sağlı sollu otelleri aralarında tabii plaja çıkan yollar var. O yollardan bir tanesindeyiz. İşte şu anda Playa del Carmen'in denizini göreceğiz. Biraz dalgalı gözüküyor. Hadi bakalım.
Playa del Carmen son yıllarda Avrupalıların da gözdesi. Birçok batılı, Amerikalı buradan ev alıyormuş. Playa del Carmen turuna devam ediyoruz. Buradaki doğa eşsiz, palmiyeler muhteşem.
Burada tüm gün vakit geçirebileceğiniz harika beach e, club'lar olması. E, otellerin önü gerçekten güzel. Her biri ayrı müzik yapıyor. Yiyecek, içecek, şezlong, şemsiye hizmetleri e, söz konusu ve elbette bizler ofislerde çalışırken e, bilgisayarlarımıza böyle bir wallpaper yaparız ya. Palmiye, beyaz kum ve deniz. İşte Playa del Carmen'de bunu görebiliyorsunuz.
Hava hep sıcak Playa del Carmen'de.
Bu Beach Club'da keyifli vakit geçiriyoruz. Bir saat diye geldik, neredeyse üç saat oldu, ayrılamıyoruz.
Arkadaşlar Playa de Carmen'de harika iki saat geçirdikten sonra bu güzel plajdan ayrılıyoruz.
Playa Carmen'de kalıyor kalbimiz ama yolumuz uzun. Chetumal'e kadar güzel bir yolculuk yapacağız. İşte Chetumal öncesi bir başka Meksika yıldızı Tulum. Burası Tulum'un girişi. Tulum'un girişinde mutlaka uğramanız gereken bir yazı var. Bu yazıyla Tulum'a merhaba deniyor.
kırk beş dakikalık bir mesafenin ardından şu anda Tulum'dayız ve Tulum'a girişte harika bir sürpriz bizleri bekliyor. Bir Tulum yazısı. E, bu gelenekmiş, bu geleneği bozmayalım diyoruz ve ekip olarak Tulum hatırasını bakın nasıl çektiriyoruz. Tulum'un bir geleneği var. Buradaki bu harflerin içinde bir noktaya kendinizi konuşlandırıyorsunuz ve fotoğrafınızı çektiriyorsunuz. Bizim neyimiz eksik diyoruz ve işte Tulum hatırası. Evet Ali, Ali, evet Ali. Evet işte bu Ali. Evet Ali şu anda, evet. Evet mükemmel, mükemmel.
Ve Tulum'a giriş yapıyoruz. Önce arabayla Tulum'un sahil kesimini dolaşıyoruz.
Şu anda Tulum'da sahil bandındayız ve sahil bandında restoranları görüntülüyoruz. Bu restoranlar aynı zamanda çok lüks, dünyanın dört bir yanından jet sosyetenin geldiği restoranlarmış. Deniz manzaralı hepsi elbette. Sol tarafımız deniz çünkü. Plajlar var. Burada barlar var. Restoranlar var, oteller var ki oteller bölgenin en pahalı otelleriymiş. Pelikanlar uçuyor havada. Hakikaten çok değişik. Dalgalı bir deniz. Kitesurfçüleri görüyorum ileride. Kiteçılar var.
Tulum son yıllarda dünyanın birçok yerinden gelen enerji çalışması yapanları kucaklıyor. Yoga eğitmenleri, spiritüel çalışmalar yapanlar Tulum'un müdavimi olmuşlar. Genelde bu tesisler sahil kesiminde yer alıyor. Tulum sahilden keyifli manzaralarla arabadan Tulum'u görüntülüyoruz. Ama Tulum'da uğrayacağımız nokta Tulum'un merkezi. Minibüsümüzden iniyor, Tulum turuna başlıyoruz. Burası Tulum.
Evet arkadaşlar, şu anda Tulum'dayız. Tulum'un merkezine geldik. Sahili şöyle bir gördükten sonra Tulum'un merkezinde keyifli bir kahve molası vereceğiz. Oradan da Chetumal'e geçeceğiz diyoruz. Şöyle bir Tulum'u birlikte gezelim, dolaşalım. Bakalım bu güzel yeri beğenecek misiniz?
Tulum'u sokak sokak geziyor, keşfediyoruz.
Burası Tulum'un merkezi. Hani bir merkez e, meydandan bahsedemiyoruz Tulum'da. Biraz yaygın bir şehre benziyor. E, ama merkez burası diyorlar. Biz de merkezdeyiz. E, çok otantik bir yer yani şöyle çok yerel. Hani bir turistik tesis gibi bir şey yok ve e, gördüğümüz birçok insan da yerlisi. Bilgiler şu ki yeni New Generation Kartel merkez olarak Tulum'u tercih etmiş. Hani bizim o Narcos Meksiko'da falan izlediğimiz o kartel işi Meksika'da devam ediyor arkadaşlar. Böyle yetmişlerde seksenlerde kalmış değil. Hakikaten devam ediyor. Ve Tulum e, New Generation Kartel'in merkezlerinden biriymiş. Hatta kartel e, babaları diyelim. Tulum'da otel sahibi, iş sahibi ve malikane sahibi olarak yaşıyorlarmış.
Tulum'da bir pizzacı. Burayı bulduk ve nasıl pizza yapıyorlar görmek istedik.
Pizza yapıyorlar, pizza. Oo, bravo. Pizzacımıza geldik. Görüyorsunuz. İşte burada harika pizzalar, pideler yapıyorlar. Süper hepsi. Hola, hola.
Harika. Tulum'a hoş geldiniz diyorlar. Çok misafirperverler. Görüyorsunuz. Bizler de onlar nasıl yapıyorlar bu pizzaları sizler için görüntülüyoruz.
Tulum'un sahilinde yabancılar yer alırken Tulum'un merkezinde ise hep lokal insanlar var. Aynen oturduğumuz bu kafe gibi. Tulum'a veda ederken Hüseyin Kurt'a uzatıyoruz mikrofonu. Bakalım o burayı sevmiş mi?
Burada e, böyle high class bir profille salaş bir profili bir arada gördüm. O anlamda da böyle iki profilin bir araya geldiği böyle enteresan bir destinasyon. Benim hoşuma gitti açıkçası. İlgi çeken bir tarafı var Tulum'un.
Keyifli bir gün batımıyla bir günü daha tamamlıyoruz. Yine dünyayı gezmeye, dolaşmaya devam ettiğimiz bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.